Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Evet arkadaşlar, Hayati Dayınız yerinde duramıyor. Çok heyecanlıyım. Niye? Ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yaz bitti. Yani benim için bitti. Tatil matil bitti. Bundan sonra günlük video çekmeye çalışacağım. Yakın zamanda canlı canlı yayınlar da gelecek. Evet, öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Şu kartlardan bakın, şurada abone şeyi çıkacak. Oradan abone olup kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hemen Mining Simulator'a geçtik arkadaşlar. Mining Simulator'da Atlantis güncellemesi gelmişti. Biz de bu Atlantis güncellemesini oynamıştık. Şu an en son bölüme kadar geçtim. Şunların hepsini açtım, ettim falan filan. Cart curt Inter Milan. Şimdi orada parayı toplayamıyoruz. Parayı toplasak güzel şeyler yapacağız da parayı bir türlü toplayamıyoruz. Şu mücevher genini bir türlü zaten mücevher genini hiç yapamadım. Ay, return home değil. Mücevher geninde burada ben şunları 5K lan çok güzel mücevherler veriyor da bu şapka, saat, legendary falan filan yok bizde bunlar ya. Yok bunlar abi, bunları yapmak çok zor. 5.25K falan. Yani bu hikaye benim için burada bir hikaye ve bu hikaye burada biter. Lan şu 222 parayı ne yapayım biliyor musun? Rebirth yapayım ya, bir rebirth yapak gitsin ya. Rebirth nerede la? Rebirth nerede lo? Burada tabii ki. Al, yapıyorum. Şuradan parayı dur bakayım. Parayı şuradan yapmadan önce. Kıyamadım. Kıyamadım o paraya. Şuradan fabrikadan daha ha. İyi, onu almışız. Şurada 400 bin diyor. 900 bin. Bizdeki B mi? B mi? He, bizdeki B'ymiş ya. Ya geç geç, tamam, boş ver. Gitsin paraya, çok umurumda değil ya. Yaptım gitti. Ay, çantayı da sıfırlıyordu bu. Unuttuk ya arkadaşlar ya. Şuradan Rebirth dükkanından. Rebirth dükkanı nereydi o? Şuradan şeye gidelim öncelikle. Dükkana gidelim. Sonra Rebirth dükkanından hop. Şunu aldık. Paketlerden de abi o değil ya. 3000 diyor. 900 bin. 2 milyon 500 bin. 5500. 8 5 milyon. 8,5 milyon. Ben bunu buradan almama gerek yok ki. Gel bakayım sen. Şuradan çantadan. Unuttuk ya lan. Sıfırladığımızı unuttuk. 500k diyor. 1,5 milyon. Başka bir yerden daha fazlasını alıyorduk bunu ya. Neyse, şuradan biraz kazmaya devam edelim. Ama çok şey ya. Niye rebirth yaptın Halil abi?
Niye rebirth yaptın? Hayati dayı. Halil abi nereden çıktı ya? <laughs> <laughs> Bir an kendim oyunun içerisinde sandım ya. Ya bir an kendimi oyunun içerisinde sandım. Benim adım Halil zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Hayati benim YouTuber adım. Bu dayınızın adı yani. Evet arkadaşlar lan daldık ya, daldık gitti arkadaş ya. Ya niye böyle bir şey yaptın Hayati ya? Ya Hayati niye böyle bir şey yaptın ya? Daldık gitti, unuttuk. Keşke rebirth yapmayaydık. Neyse rebirth'i yaptık zaten. Şuradan gidelim geri. Yüzeye git, yüzeye. Hacı dayı. Dayı. Önce satıp yüzeye gidelim, ondan sonra şeye gidelim. Hop. Nereye gidelim biliyor musunuz mu? Tabii ki yani açtığımız yere gidelim. Neresi? Atlantis. Uzay aracın uzay mekiğini de güzel yapmışlar ha. Hop hop, Atlantis'e ışınlandık. Evet, Atlantis. 58.5 milyon lan, bu parayla da hiçbir şey yapılmaz ya. Sat dayı sat sat, ne var ne yok sat. Dükkanda ne var? Sırt çantası. Sırt çantası 500 milyon. İmkansız. Sonra tekrar hop araçlara geldik. 550 milyon. Ya bu çok güzel ya. Ya bu kılıç çok güzel. Keşke benim olsa ya. Bu kılıçla da orayı kasamayız abi ya. Çok kasamayız ya. Çok para ya. Yani bunu yapmak çok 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 para arkadaşlar. Oy oy. Bugün erken gir. Ulan hemen dolu verdi lan çantada. 59 milyon. 50 kere falan böyle gidip gidip gelmem lazım. Şurada ay uzay yolculuğuna geçmeden şeye geçeyim dedim. Arkasına geçeyim dedim. Heh şuradan. Lan ne kadar güzel bir yer burası ya. Şuralarda böyle bir şey bulamaz mıyız ya? Hediye mediye. Ama bak şurada bir sandık var. O sandık hediye mediye vermez mi ya? Lo sandık. Sandık. Boş boş durana kadar hediye vereydin ya ya. Neyse buralara da girilmiyor. Evet. Mecburen arkadaşlar paramızla kasacağız, yapacağız. Abo. Ha yok yok. Şu bölümler ben kapandı sandım. Şu normal dükkana girdim mi ben? Normal dükkan. Dükkan değil ki bu. Zorluklar diyor. Bunu aldık. Tümünü açmak yok. Burada dükkan yok. Burada dükkan yok. Burada herhalde 3-5 tane vurunca hemen dolması lazım bak. Hop çanta doldu. Bitti yani hemen. Hemen bitiveriyor 400 bin. 10 tane vurmaya kalmadan bitiveriyor. Dayı spawn'a gel demiş. Dayı şeye gel. Dayım. Dayım. Atlantis'teyim. Atlantis'teyim.
Gelemiyor mu acaba sen Atlantis'e? Bir bakak bakayım. Ben geleyim oraya diyor. Gel bakayım gel gel. Gel Alperen gel. Paramız yok Alperen. Yeni şey alamıyoruz. Çok canım sıkkın. Burayı şöyle bitirek ya. Aa, kendinde kapalıymış. Hadi spawn'a gidelim bakalım. Bir spawn'a gidelim bakayım Alperen'cim ne diyor. Hop hop hop. Geldim Alperen geldim. Şu grup benefits'e niye girmedim ya? Keşke gireydim ya. Tüh. Neyse. Oraya da gireriz. Acaba ne verecek? Buyur Alperen. Buyur canım. Söyle. Niye bu kadar dip dibe girdik? Heh. Söyle Alperen. Geldim. Gelince ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Sıralamalara falan girebildik mi acaba ya? Yok hatch match falan filan. En iyi rebirth 74.000. Üst bloklar falan fiştan. Yok burada yok. İyilik senden ne haber Alperen? Hop. Lan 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 oğlum lan. Lan gittik. Cehennemin dibine gittik. Yemin ederim cehennemin dibine gittik lan. Lan bu ne lan? Oo, hepsini açmış lan bu adam kimse. Yemin ederim hepsini açmış. Şey için yapmışlar bunu herhalde. Hop. En sona kadar gittik mi lan? Yok gitmedik. Spawn spawn yüzey. Evet. Alperen neredesin Alperen? Satabildik mi? Bu 275 bini niye satamıyoruz? Heh, sattık. Evet arkadaşlar. Yani spawn'dayım spawn. The Forge. Forge nedir? Şu Forge ile şunu, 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 şunu. 3 tane daha mı ekleyeyim? 1, 2, 3. Parıltılı yap. Parıltılı yaptık lan. Başka? Bunu, bunu, bunu. Dino, dino, dino. Benim Atlantis'e fötür. Atlattık Atlantis. Ben nasıl götüreyim seni hacı dayı? Nasıl götüreyim? Şimdi ne oldu ya? O şu hatch'te bir bak hele ne geldi. Bir dakika. Eşyalar. Parıltılı yaptık ya. En iyisini tak dedik bakalım. Seaside Dog. Şimdi ben şuradaki şunları anlamıyorum arkadaşlar. Bu Ores değil. Bu takviyeler de değil. Bu titles da değil. Madencilik.
Madencilik. Ha, madencilik uzmanı. Evcil hayvan toplayıcı, acemi rebirther, çaylak rebirther. Ben şu değil, şu değil, eşyalar, eşyalar, eşyalar da şurada. Şunlar ne işe yarıyor acaba? Onları tam bilmiyorum ya. Nadir kasa diyor. Aç da bakayım. Aha, kasa açıldı. Bunlar açılınca ne oluyor acaba? Zipzap nadir. Çok güzel bir şey çıktı. Aç dedik bir daha. Allah Allah. Dur, bu da çıksın. Aç diyek bitsin. Üçgen epik. Talep et. Ettik. Üçgen nerede lan? Aha. Tak backpack. Taktık. Oo, bak güzel oldu bu. Bir şey arttırdı mı? Arttırmadı. Hiçbir işe yaramadı. Siber galaksiye gel diyor. Siber galaksi. Geliyorum. Geliyorum ve orada bitiriyoruz. Geliyorum ve orada Siber Galaksi'de bu oyunu burada bitiririz. Bu videoyu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Canlarım benim. İndeksimiz, skinlerimiz, falanlarımız, filanlarımız derken beraber videonun sonuna geldik arkadaşlar. Tabii ki oranın en sonunu gösterdim herhalde size, gittim. Evet gittim. Hiçbir şey yoktu orada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.